Katılım gösterdi. Aksaray Kültür Merkezi'nde gerçekleşen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Program sinevizyon gösterileriyle devam ederek adaylıkları kalkan öğretmenlerin yemin merasimi ve kompozisyon yarışmasında birinci olanlara ödül takdim edildi. Program drama gösterileri ve müzik konserinin ardından sonlandı.
Özel durumumdan dolayı yeri geldi eğitim hayatımda, yeri geldi sosyal hayatımda zorluklarla karşılaştım. Duymak istemediğim sözleri duydum, yaşamamam gereken engelleri yaşadım. Ama bunların hiçbirisi beni hayallerimden vazgeçirmedi. Bu süreci atlatmamda haklarını asla ödeyemeyeceğim aileme sonsuz saygı ve sevgilerimi sunarım. Hayatını canı kadar sevdiği öğrencilerine hiç düşünmeden adayan, çocukların yalnız zihinlerine değil kalplerine de dokunan öğretmenlerimizi ve onların başarılarını bu kısa zamanda anlatmak elbette imkansızdır. Bir öğretmen için en büyük ödül öğrencilerini en iyi mevkilerde görmektir. Branşı, ünvanı ne olursa olsun öğretmen öğrenciler için vardır ve ancak öğrencilerinin arasında mutlu olur. Kökeni bilgi, odağı beceri, hedefi gelecek olan Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli felsefesi, sahip olduğu mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetleri yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele alır. Bu felsefe doğrultusunda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, milli şahsiyetler için erdemli, ahlaklı, eleştirel düşünebilen nesilleri yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu bağlamda Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin Bey'in de ifade ettiği gibi, Türkiye Yüzyılı'nda geleceğe yön vererek şekillendirecek en önemli rehber öğretmenlerdir. Biz öğretmenlerin de mutlak bir rehberi vardır. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır sözünü asla aklımızdan çıkarmayız. İşte bu sözü her hatırladığımızda yetiştirdiğimiz yeni nesillerin bizlerin eseri olacağı gerçeğini yansıtır ve atacağımız adımları daha dikkatli atarız. Şimdi önünüzde mesleğinin henüz çok başında genç bir öğretmen olarak bulunuyorum. Öğrencilerimin düşleri benim düşlerim. Öğrencilerimin umutları benim umutlarım. Onlara baktığımda geleceğin öğretmenlerini, doktorlarını, mühendislerini, bilim insanlarını görüyorum. Biliyorum ki ben onlara ne kadar güvenirsem onlar da kendilerine o kadar güvenecekler. Ve yine biliyorum ki onlar geleceğin birer aynası ve beni yansıtacaklar.
Bu meslek bana sadece bilgi vermeyi değil, her öğrencinin yüreğine dokunmayı, onların hayallerini ve potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olmayı öğretti. Her öğrencimin hikayesi farklıydı. Ama her öğrencim hayatımda benim için derin bir iz bıraktı. Meslek hayatım boyunca karşılaştığım her zorluk bana bir öğretmenin sabrının, azminin gücünü yeniden hatırlattı. Elde edilen her başarının, ekip çalışmasının, dayanışmanın ve sevginin mucizeler oluşturabileceğini gördüm. Öğretmenlik yalnızca bir meslek değil, aynı zamanda bir milletin geleceğini inşa eden kutsal bir görevdir. Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenlik mesleğini en kutsal vazife olarak nitelendirirken milletlerin aydınlanmasının ancak eğitimle mümkün olduğunu görmüş ve bunu gerçekleştirebilecek olanların da siz değerli öğretmenler olduğunu belirtmiştir.
Öncelikle baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Onun yeni nesil sizlerin eseri olacaktır vecizesiyle öğretmenlik mesleğine biçtiği yüksek kıymet hepimiz için bir rehber niteliğindedir. Değerli meslektaşlarım, öğretmenlik yalnızca bir meslek değil, bir dava, bir mefkure, mukaddes bir vazifedir. Ne mutlu bizlere ki insanlığın en ulvi makamlarından biri olan öğretmenlik mesleğiyle meşguliyet halindeyiz. Tarih boyunca muallimlik peygamberlerin mesleği olarak telakki edilmiş, insanlığa hakikati, hikmeti ve irfanı taşıyan bir köprü olmuştur öğretmenlik. Hep birlikte ilimde, irfanda ve hikmette mücehhez nesiller yetiştireceğimize olan inancımız tamdır. Kıymetli meslektaşlarım, unutmayınız ki sizin emekleriniz bu ülkenin geleceğine atılan en kıymetli imzadır. Her bir öğretmenimiz bizim için çok değerlidir. Her bir öğrencimiz sizin ellerinizde şekillenecek ve bu toprakların umudu olacaktır. Bizim fedakarlıklarımız, kararlılığımız ve irfanımız milletimizin her zaman teminatı olacaktır. Sayın Valim, sizlerin liderliğinde Aksaray'da eğitim ordumuzla Aksaray'ımızın eğitimini en üst seviyeye çıkarmak için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Şunu ifade etmek isterim ki valilikte özel kalem müdürüm bir öğretmen, iki danışmanım birer öğretmen, sosyal medya koordinatörüm bir öğretmen, Ar-Ge yazılım ekibim o da öğretmen.
Üstelik beni yetiştiren, topluma kazandıran abim de aynı zamanda benim öğretmenim. O da bir öğretmen. Ayrıca ben de vekil öğretmenlik yapmış bir öğretmen yeter mi? Artık beni bir meslektaş olarak kabul eder misiniz?
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk ilke ve inkılaplarına, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, milletin hizmetinde olarak, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime,